Merhaba, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü konumuz son zamanların yeni fitnesi olan rüyada peygamberi görmek. Biliyorsunuz zaten bizim atasporumuz peygamberlik. Hepimiz peygamberiz. Hepimiz evliyayız. Normal insan Türkiye'de bulamazsınız. Hepimiz çok yüceyiz. Peygamberlere layığız, meleklere layığız. Biz süperiz. Ama ülke neden bu halde bilmiyoruz. Evet, yeni fitne, son zamanların yeni fitnesi olan rüyada Peygamber Aleyhisselam'ı görmenin arka planını anlatmaya çalışacağım size. Bilinçaltının dili, rüyaların dili, isimlerin ilmi Süryanice çalıştığı için dolayısıyla bunun manasını bulabilmek için Süryanice'ye bakacağız. Yani rüyaların diline bakmamız gerekiyor. Şimdi arkadaşlar, Peygamber Aleyhisselam'ı rüyada gördüğünü iddia edenlerin birinci savunması şudur. Sahih bir hadis-i şerifte Buhari'de ne diyor? Ee, Beni gören gerçekten beni görmüş gibidir. Şeytan benim kılığıma giremez. Bu hadis sadece Peygamber Aleyhisselam'ı dünya gözüyle görmüş ashab-ı kiram içindir. Senin benim için değildir. Çünkü dikkat ediniz, Peygamber Aleyhisselam'ı her gördüğünü iddia eden kişi bir tarif ettiği zaman hep farklı kişiler çıkıyor. Neredeyse beni bile tarif ediyorlar. Dolayısıyla bu fitne şundan kaynaklanıyor. Bazı belir- belirli cemaatler ya da belirli gruplar kendini yüceltmek, işte hoca hanım, e, hoca efendi, efendi hazretleri gibi e, bağlı olduğu bir yeri yüceltmek ve bunu abartmak için bu meseleyi çokça kullanıyorlar. E, çünkü neden? E, zaten biz peygamberlere layığız. Özellikle bu fitnenin içinde kadınlar çok var. <laughs> Biz peygamberlere layık hanımlarız. Tabii ki peygamberi göreceğiz. Başkasını görecek değiliz ya. Peygamberden aşağısı da kurtarmaz. Bir adım sonra da Allah'ı göreceğiz tabii ki. Evet, peygamberi göreceksin. Ne zaman? Eğer Müslüman olursan, mahşer günü e, Müslüman olursan kabir aleminde bir kere göreceksin. Ama o zaman da çok geç, geç olmuş oluyor. Neyse, konumuza dönersek arkadaşlar, özellikle kadınların en çok e, düştüğü fitne, yani bu konuda en çok kadınlar fitneye düşüyor. Kadınlar yanılıyorlar. Sebebini şöyle açıklayacağız. Arkadaşlar, bu rüyanın birinci manası şudur. Gerçekten ümmetin cihada girmesi gereken bir talimattır bu rüya. Peki sen ümmetten bir bayansın, bir kadınsın. Çok güzel. Peki bu rüyayı niye gördün? Senin cihad etmen gerekiyor. Güzel. Peki senin cihadın nedir? Hemen peygambere başvuralım. Bakalım ne demiş. Kadının cihadı kocasıyla iyi geçinmektir. İşte bu rüyanın manası, sen kocanla kavga ediyorsun, kocanla düzelmeye, düzelmek istiyorsun, düzelmeye çalışıyorsun. İşte onun rüyasını görüyorsun. Peygamberi falan gördüğün yok. Sonra devam edeceğiz. Neden görmediğini de ispatlayacağım size. İkincisi, din konusunda ihmalkar olduğun için bu rüyayı görüyorsun. Yani gördüğün o Peygamber aleyhisselam sandığın kişi o değil aslında.
Maddi başarı umduğun için zengin olmak, işte zengin bir kadın ya da zengin bir kocayı bulmak için e, çalıştırdığın ya da e, mesai harcadığın bir durumdan dolayı bunu görüyorsun. Mesela Peygamber Aleyhisselam arkası dönük olarak görüyorsan bir seyahate çıkmak istiyorsun. Önden gördüğünü iddia ediyorsan e, hayırlı bir sonuçlanan, hayırla sonuçlanmasını istediğin bir ticaretin var. Mesela özellikle kurak bir yerde görüyorsan evlenmek istiyorsun. Bekar bir kızsın ve evlenmek istiyorsun. Kabe'de görüyorsan annene hasretin var demektir. Dolayısıyla bu istekleriniz doğrultusunda Peygamber Aleyhisselam'ı gördüğünüzü, çünkü Peygamber Aleyhisselam artık duyguların en zirve, en uç noktası olduğun için isteklerinizde de haddi aştığınız, aşırıya kaçtığınız için ya da yanlış yol üzerinden istek yaptığınız için Peygamber Aleyhisselam diye nitelendirdiğiniz bir şeyi görüyorsunuz. Bu bilinçaltı e, rüyasıdır ve size hiçbir faydası yoktur. Sadece mesaj veriyordur size ve Peygamber Aleyhisselam değildir. Çünkü özellikle bu tip rüyalarda şuna bakacaksınız. Hani diyoruz ya biz peygamberlere layığız. Bizden yani ya Allah'ı görmemiz lazım ya peygamberi. Biz daha aşağısı kurtarmaz. Peki en son ne zaman gıybet ve dedikodu yapmadın? En son ne zaman faiz yemedin? Neye susamışsan onu görürsün rüyanda. Peygambere susadın. İyi bakalım, peygamberin dört bin sünnetinden kaç taneyi yapmadın? Ya da yapmıyorsun? Bir ona bak bakalım. Yani bu sapıklıkların arkasında özellikle mesela hoca annelik yapan, yani çocuklarını ihmal eden ama millete hoca annelik yapmak isteyen kadınlar çokça vardır. Neden? Yani bu neyi doğuruyor bize? Şunu doğuruyor. Çocuklarını ihmal eden ama başkalarının çocukları için el pençe divan duran, başkalarına hoca annelik yapmak isteyen kadınlar, çocuklarınız şizofren, depresyon, narsizm ve bipolara yakalanırsa bunun suçlusu sizsiniz. Çocuk ergenlik çağına gelinceye kadar anneye doyması lazım. Anne onu dizinde, kucağında, koynunda, omuzunda sevmesi lazım. Özellikle kucakta sevilmeyen çocukların bir numaralı problemi hırsızlıktır. Hırsızlığa meylederler. Sen ve İslam literatüründe en önemlisi şudur: bir e, kişi hocalık yapacaksa kırk yaşını geçmesi lazım. Kesinlikle. Çünkü genç hoca İslam'da tavsiye edilmeyen bir durumdur. Özellikle bunu e, dinler ta, e, İslam tarihinde ve menakıplarda çokça görebilirsiniz. Sen önce çocuğunu Bir anneye bir doyur. Bir doysun sana. Çocuğun ergenliğe girdikten sonra, ki zaten oradan sonra senin yaşın kırkı geçer, oradan sonra hocalığa hazırsın. Eğer ilminde yeterliyse. Yoksa geleceğin şizofrenlerini e, hoca anneler, hacı anneler çıkaracaklar ortaya. Burada tabii çalışan bütün kadınlar için bu geçerlidir. Çünkü çalışan kadınlar da tabii bu konuda e, modern kadınların bir numaralı hedefi ben oluyorum. Neden böyle oluyor? Çünkü soru şu. E, biz çalışıyoruz, çalışmak zorundayız. Nasıl onlara kim bakacak? Yani kendi hatalarını görmek istemeyen kadınlar için bir şey yapamam. Ben bu konuyu çocuğunun dinini dünyasını düşünen Müslüman kadınlar için anlatıyorum. İsteyen çalışsın, isteyen çalışmasın. Çünkü zaten Müslüman kadın, e, normal bir kadının babası bakar, kocası bakar, abisi bakar, yoksa amcası, yoksa dayısı, yoksa devlet bakar. Kadını hiçbir şeye muhtaç edilme, etmemesi gerekiyor ve edilmez İslam'da. Dolayısıyla sen çocuğunu bırakıp da çalışmaya başladığın an artık o çocukta yıkım başlıyordur. Çünkü annenin, anne sevgisinin yerini hiçbir şey dolduramaz. Dolayısıyla sen başladığın zaman e, bu tip çalışmalara, hoca annelik, hacı annelik yapmaya, oradan sonra çocukta değişik tip hastalıklara sebep olursun. Bunda ayrılık bile dahildir. Mesela vertigo, pardon vitiligo, egzama veya sedef gibi ayrılığın tetiklediği hastalıkların hepsi çocukta görülebilir. Evet, konumuzdan uzaklaşmadan, dolayısıyla e, konuya derin, konudan uzaklaşmadan bu gördüğünüz rüyanın arkasında hiçbir şekilde Peygamber aleyhisselam yoktur. Tamamen senin hatan, eksiğin ve hedeflerin vardır. Bu hedefler dolayısıyla bu rüyaları bol bol görürsünüz. Ama gördüğünüz peygamber değildir. Tekrarlayalım. Bu hadisi şerif, biraz önce bahsettiğim şeytan benim kılığıma giremez hadisi şerifi, yani beni gören gerçekten beni görmüştür hadisi şerifi, Peygamber aleyhisselamı dünya gözüyle görmüş olanlar için geçerlidir. Çünkü Peygamber aleyhisselamı bir kere görmüş olan artık bütün günahları da affolur ve cehennem ona haram oluyor zaten. Ama sen bir bak bakalım peygamber yolunda, bu, bu yolda neler yaptın? Yani hemen ilk hedefiniz, savunmanız şu olabilir. Ben ümmeti irşad eden bir kadınım. İrşad görevi sana verilmedi. Cihat görevinde yok. Senin cihadın kocanla iyi geçinmektir. Çünkü kocaya itaat farzdır. Sen burada kocana ana avrat küfür ediyorsun, arkasından saydırıyorsun. Ama gidip milletin çocuklarına hoca annelik yapamazsın.
Bunu yaptığın zaman işte peygamberin yolundan uzak oluyorsun. Uzak olduğun zaman peygamberi görmen de pek mümkün değil. Ama en başta dediğimiz gibi bizim genel Türk milletinin atasporudur. Türk milletinin en büyük özelliğidir. Hepimiz peygamberiz. Hepimiz peygamberlere layığız. Evliyayız. Günahımız yok. Kalplerimiz aceyle, omatikle yıkanmış. Tertemiziz ama ülke neden bu halde hiçbir fikrim yok. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Instagram'la Facebook kanalıma abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalın.